Hadiseyi. Yine Ebu Yahya Es-Saci diyor ki kunna nemşi fi ezekkatil Basra ila bab ba'dil muhaddisin. Biz diyor ki Basra sokaklarında bazı muhaddislerin kapısına gidiyorduk. Yani onlardan ilim öğrenmek için. Fesra'nel meşye ve ma'na raculun macinun muttehamun fi dinihi fekale müstehzi'en. Yanımızda bir adam vardı, şakacı bir adam. Öyle dini de töhmet altında yani, öyle çok dindar da bir adam değil, sıkıntılı bir adam. O da onlarla beraber hadis alimlerinin yanına gidiyor. Farz-ı misal sohbete gidiyorlar yani. Efendimiz buyuruyor ki ilim talep etmek için birisi yürürse melekler kanatlarını onların altına serer. Yani yere basmıyorsun, meleklerin kanatlarında gidiyorsun. Efendimizin böyle bir hadisi var. O öyle dini sıkıntılı olan adam alay yoluyla dedi ki İrfa'u erculekum an ecnihatil melaike la teksiruha. Dedi ki ayaklarınızı kaldırın kaldırın dedi, meleklerin kanatlarını kırmayın. Yani Efendimiz dedi ya meleklerin kanatlarında gider ilim talebesi. Sohbete gelirken böyle geliyoruz yani. Efendimiz buyurmuş. O da aklınca dalga geçiyor. Kaldırın ayaklarınızı diyor. Meleklerin kanatlarını kıracaksınız. Felem yezel min mevzi'ihi hatta ceffet riclahu ve sakat. Daha yerinden bir adım atmamıştı ki ayakları kurudu, düştü birden. Ayakları ikisi de gitti. Yine İmam-ı Nevevi Bostanül Arif'inde rivayet etmiş bunu. Yine İmam-ı Nevevi rahimullah bu anlattığım hadise için, hani dedi ya meleklerin kanatlarını, bu diyor rivayet o kadar güçlü ki İsnadu hâzihil hikâye ke ra'yil ayn. Bu diyor aynen gözünle görmüş gibi inan. Çünkü bunu rivayet edenler o kadar büyük zatlar ki yalana hiç ihtimali olmayan kimseler anlatmış bu hadiseyi. لِأَنَّ رُوَاتُهَا أَعْلَمُ اَئِمَّ. Çünkü bunun ra- <laughs> ravileri <coughs> en büyük imamlar. Onlardan rivayetle gelmiş bu.